Herkese merhaba. Şimdi sizlerle bir alışveriş videosu çekeceğiz. Akasya AVM'den yaptık. İlk önce
Baksın.
Watsons. İlk fırça. Evet, böyle bir fırça.
Aynı şeyler aldım.
İçinde şeyi var, çantası var. Şöyle göstereyim. Bunun fiyatı 15 liraydı. Ben göstereceğim. Şöyle bir allık pudra fırçası, bir far fırçası, bir sünger aplikatörü, bir de kaş ve kirpik fırçası.
Bir sünger.
Eğer makyaj çantanızın pislenmesini istemiyorsanız bunun içine de koyabilirsiniz. Böyle bir şey var yanında. Ondan sonra ne? <laughs> Güzel bir maskara, evet. Neden bunu aldık?
Maybelline. L'Oreal Paris'in Mega Volume <laughs> Miss Manga.
<laughs> Manga.
Bunların renkleri varmış. İlk defa öğrendik.
Biz siyahını almak istiyorduk ama bir baktık.
Bunların renkleri varmış. İlk defa öğrendik yani şu an.
Mor ve mavi. O mavisinden ben bunu yanlışlıkla oldu o da. Onu da ben aldım ondan sonra. <laughs> Gidip aldım. Cidden bu. Aslında bunun için evet, bu aslında şeydi.
Keşke bana siyah çıksaydı ya seninle.
37 liraydı.
31.
37 liraydı.
50 liraya geçtiğimiz için
İndirimle 20 liraya geldi.
20'ye geldi. 50 liralık alışveriş yaptık.
Ya 20 TL tamam.
20'ye geldi. 20 liraya düştü.
Pudra.
Turuncu benimki.
Benim turuncu çok sarı gözüküyor anne. Benimki de şöyle koyu bir pembe. Açalım. <laughs> Açamadım. Tamam, neyse. Şöyle bir rengi var. Çok hoş ve çok güzel kokuyorlar. Bu 9 TL'ydi.
Çok güzel kokuyor.
Evet.
Bunu ekleyelim lütfen.
Şimdi kasanın önünde görmüştüm. Kaç TL almışım? Şimdi fişlerde arayacağım. Bu değil. Evet, bu. Bu 5 TL'ydi.
Ben de ıslak mendillerinden aldım. 2 liraydı. Ve çok güzel bunlar. Çok güzel kokuyorlar.
Bir tane Golden Rose'un Lip Liner'ından aldım. Bu çok güzel bence. Yani rengi falan iyi veriyor. Ay şu. Evet.
İnce
Fiyatı bunun ben hemen sana tamam. Ah, nerede? Hı. İsmi <laughs> bulamıyorum.
Liner. En altta.
15, 16 lira.
Bu da benim Note'un kapatıcısı olması lazım. Ama ben yanlış aldım yine.
Rengini göstermedim.
Rengi Ivory. Yani bir farklılık yok yani. 01 numaralı.
Yani ten rengi tam.
Yani.
Ama böyle değildi bizim baktığımız.
Daha koyuydu değil mi? Uf, çok açık o.
Daha kötü ve yanlış kaldık. Yanlış aldık.
Onu bence göz altlarına sür.
Olabilir.
Aydınlatıcı olarak. <laughs> Kapatıcı aydınlatıcı olarak. Sonra bir tane lip gloss.
Evet.
Cherry mi? Hayır. Cherry, evet. Kendi Watsons'ın kendi markası. Şöyle. Çok güzel değil mi?
Ben
Bu... Aa, <laughs> bir dakika. Bu 5 TL'ydi galiba. Evet.
bu da Baby Lips. Elektro serisini yeni aldım. Zaten.
Onu biliyorlar.
Bunun adı neymiş?
Şey.
Nerede o? Hı.
Strike Rose.
Rengi çok güzel.
<laughs> Evet. Kısaca. Benimki bunu çok beğenmiştim. Keep Calm and Kiss yazıyor. Rengi çok açık gözüküyor oradan. Şöyle, evet, bu çok güzel rengi var. Dudak da çok güzel durur diye düşünüyorum.
Sıra bende.
Aa, bu şey.
Hı.
Bu 8 ya da 7 liraydı. Şunu göstereyim. Aslında bir ruj almıştım. Bir aksilik oldu. Onu anlatmak istemiyorum. O yüzden o ruja uyumlu bir dudak kalemi <laughs> almıştım.
Aksilikler biz bu diyor.
Şöyle bir dudak kalemi almıştım.
Şöyle aydın koysaydım keşke.
Olsun. Tamam, neyse böyle. Bu da
Ben artık yani.
<laughs> bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Hadi.
Renk, Flormar. 4,5 lira.
Ben de bunun markası yazmıyor burada ama şu an bilmiyorum şu markasını.
Çok güzel.
Ne yazıyor? Star Lips. Öyle bir marka var. Rengi numarası Pastel Ela'mış adı.
Ela. <laughs> Pastel Ela.
508 numaralı. Böyle. Bir tane renk ama çok güzel.
Ten renkleri zaten dudakta çok güzel duruyor.
<laughs>
<laughs> Hemen ben diğerini göstereyim. Şöyle zıp zıp adlı bir kalemi kaldım. Bunu biliyorsunuz böyle.
Benim Watsons'tan aldığım vardı ama daha.
Aa, pardon.
Oh.
Geçsin. <laughs> Geçti artık. Kirpik kıvırıcı.
Şimdi gösterebilirsin.
Bitti. Böyle Diamer'den zıp zıp adlı bir kalemi aldım. Bu biliyorsunuz böyle uzuyor. Kapatamıyorum. Şey, tabii ki de böyle değildi. Bunu <laughs> biz yaptık. Evet, bulamıyorum. 17-18 lira işte. Ve bir tane şöyle not defteri klasik 6 TL'ydi. Sonra şöyle bir Faber-Castell'in uçlu kalemi. Ben aslında kalemliğe uysun diye aldım bu ikisini böyle. Bunun fiyatı <laughs> ne ya?
Ya.
<laughs> Ya, önceden bakmam gerekiyordu, evet. Şunun fiyatı 2,5 liraydı. Şunun fiyatı da 6,5 liraydı. Fiyat. <laughs> Ya bir dakika. Evet, o göstersin bence. Ben ne olacak.
Tamam. Victoria's Secret'tan aldık. İkimiz de aldık. Aynı şeyleri alıyoruz nedense.
Çok güzel.
Makyaj.
Çok tatlı. <laughs> Çok tatlı duruyorlar.
<laughs> Evet, çok tatlılar ya.
Şunu. Evet. Benimkinin içi şöyle puantiyeli.
Benimki normal pembe. Yani aynı fiyat.
Aynı fiyatta aslında. Büyükleri de aynı fiyatta. İndirime girmiş.
Bunların büyükleri vardı böyle.
Aynı fiyat.
39 lira aynı fiyatlar ama bu daha şeker diye biz bunları aldık.
İndirime gir ama
Ve çantamıza sığmazdı yani küçük çantaya.
normalde 75 ve 39'a inmiş bayağı.
Bayağı indirim yapıyorlar ya.
Evet, sen de. Son olarak Ace ben bir ayakkabı aldım. Aslında başka bir ayakkabı alıyordum ve istediğim rengi bulunca sonra o çok açık gözüktü. Şöyle.
Ve arkaya şöyle kapatalım.
Çok güzel. Ya ayakkabının neyse <laughs> kapatacaksın. Neyse, bu 15 liraydı ve yazda bence giyilebilir.
Evet, çok açık gözüküyor.
<laughs> Videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone olursanız da çok çok sevinirim. Görüşürüz.